Human Meat Project. People for people. One body can feed up to 40 people. Together we can all end world starvation. Yani diyor ki bir insan 40 kişiyi doyurabilir. Eğer ön yargılarımızı bir kenara bırakırsak ve insan eti yemeyi kabullenirsek birbirimizi yiyerek açlığı bitirebiliriz. Ve insanlar kendi vücutlarını, etlerini bağışlıyorlar. Human meat as food resource. Bu direkt çevrilebiliyor mu ya hızlı hızlı? Besin kaynağı olarak insan eti. Yamyamlık uygulaması canlılarda nadir değildir. Hem hayvanlar aleminde hem de insanlık tarihimizde kendi türünün tüketimi var olmuştur. Kristof Kolomb modern uygarlıktaki yamyamlık uygulamanın ilk kanıtları olarak görebilecek şeyleri geri getirdi. Yamyam kelimesinin anlamı, insan eti bağışı, misyon ve vizyonu. Gezegeni modern uygarlığımızın ve yaşam tarzımızın etkisinden kurtarmak için tüketim ve beslenme seçimlerimiz hakkındaki fikirlerimizi değiştirmeliyiz. Atık kirlilik, ormansızlaştırma ve aşırı nüfus sorunları nedeniyle iklim değişikliğiyle karşı karşıyayız. Vücudunuzu insan tüketimiyle için bağışlayarak başkalarına yardım etmek ve endüstriyel çağın zararını azaltmak için doğrudan harekete geçiriyorsunuz. İnsan eti tüketerek hem hayatınızda hem de dünyada bir değişiklik yaratıyoruz. Her ülke ve ulusta standart yaşam kalitesini iyileştirerek dünyadaki herkese iyi bir yaşam sunabiliriz. Bak, donor list. Our donors. Maalesef çok fazla yok. Harvested bu arada anladığım kadarıyla canlıyken kendilerini bağışlıyor. Nasıl oluyor lan öyle bir şey? Dur büyüteyim kendimi. Birlikte büyüyoruz arkadaşlar. Hep birlikte büyüyoruz. Kaburga. Anlamadığım, adam sadece kaburgasını mı bağışlamış yani? Çünkü başka bir şey başka birinin. Bak hep şeyler farklı. Kaburga eti. %100 insan. Hiç karışık değil arkadaşlar. Ürünlerimizde hayvan eti kesinlikle bulunmamaktadır. Çin tuzu kesinlikle bulunmamaktadır. Age 37. Gender male. Diet unbalanced. Body type average. Race white. Male yemem ben abi. Kimse kusura bakmasın. Erkek yemem. Bize ters. Delikanlıya erkek yemek ters abi. Erkek bizi yesin. Cooking time. 25 dakika tavada. Fırında 55-60 dakika. 450 gram. 450 gram et için mi yani? Residential area suburban. Lifestyle lightly active. Diet unbalanced. Body type average. Bak mesela neden sadece ribs bu? Neden geri kalanı niye yok? Geri kalanı nerede adamın? Kol. Üst kol. Tamamen başka birisi. Diet paleo. Athletic lean. Bunda bayağı şey vardır ha. Bunda bayağı et vardır. Protein vardır. Bunun da aynı. Cooking'i. 250 gram.
Female. Beyaz kadın, 49 yaş. Şöyle 20 yaş olsaydı, 20 yaş olsaydı düşünebilirdik. Light vegetarian, overweight. Yağlı ettir bu. Residential area mountain. Lifestyle lightly active. Country Ecuador. Uf, net weight 1 kilo 150 gram. Bir aileyi doyurur. Ne diyorduk? Kilo 1 kilo 150 gram. Human meat shoulder. Aa, bu fena değil. Omuz. 28 yaş. Kadın. Low carb keto. Body type average. Race Asian. Asyalı yemek istemiş miydiniz hep hiç? Endonezyalı. Suburban lightly active. Endonezyalı. O zaman Asian diyorsun ama kara kara Asian mı? Açık renk Asian mı? O önemli. 300 gram zaten ya. 300 gramla köfte yapamazsın ya. Asyalı'da et yok. Harvest time. Bu ne demek acaba? Harvest time. Ciddi merak ettim ya. Ha, çünkü öldükten ben hani etini bağışla deyince şey sanıyorum. Öldükten sonra. Hasat zamanı. Bağışçılarımıza tam bir saygı ve özen davranıldığına emin olmak için uzman ekibimiz tarafından ilgilenecektir. Bağışçılar hasat odasına girmek için duygusal ve fiziksel olarak hazırlanacak. Bağışçılara insan eti olmadan önceki son anlarını yaşamaları için zaman verilecek. Baya baya kendi hayatını feda ediyorsun ya. Bağışçıya daha sonra acısız ve huzurlu bir ölüm yöntemiyle yardım edilecek. Ardından derhal toplama prosedürüne başlayacağız ve bağışçının vücudunu ve organlarını alacağız. İyi de mesela sadece omuz mu alıyorsun? Öldürüp sadece omzunu mu aldın? Ya da canlıyken mi aldın omuzu? Anlamıyorum ki. Bağışçıların barışçıl ve saygılı bir şekilde yaşamlarına son vermelerine ve bedenlerini ihtiyaç sahipleri için tüketilebilir bir kaynak haline getirmelerine yardımcı oluyoruz. Bir donör bitiş tarihi hizmetiyle kısmi bağış yapmayı seçtiğinde, kısmi bağış, önceki düzenlemelere göre en yakın akrabalarına iade edilmeden önce vücut temizlenecek ve hazırlanacaktır. Ha, geri kalanını gömüyorlar. İyi de o zaman niye 40 kişi doyuruyor diyorsun ki? Ece, Celal Şengör'den ne et çıkar? Emin misin? Bence protein <laughs> düşüktür onun. Bana damar tıkanıklığı yapar büyük ihtimal Celal Şengör'ün eti. End date. Bitiş tarihi. Bazen bir bağışçı vücudunu tamamen topluma bağışlamaya kararlıysa ona bir bitiş tarihi hizmeti verebiliriz. Bitiş tarihi hizmeti için bağışçı hasat edilmesini istediği herhangi bir tarihi seçebilir.
Bitiş tarihi hizmetleri bağışçıların önem... Kiralık katil mi yolluyorsunuz acaba arkasından? Provoker, ben yağlı et severim. Celal Şengör sana göre o zaman. Bitiş tarihi hizmetleri bağışçıların önemli düzenlemeler yapmasına ve hasat edilmeyi seçtikleri tarihe kadar yaşamalarını sürdürmek için zaman sahip olmalarına olanak sağlama yöntemimizdir. Et bağışçılarına bir tarih seçmeden önce dikkatlice düşünmelerini ve aileleriyle görüşmelerini önemli tavsiye ederiz. Bitiş tarihi yaklaştığında sağlık ve fiziksel değerlendirme için çağrılacaklar. Bağışçı ruhani ve dindar ise insan eti projesi ruhani ve dini hizmet sağlayacaktır. Emin ol, sağlar. Dini hizmet. Bağışçının ayrıca kişisel, manevi veya dini rehberliğini aramasına izin verilir. Bu hizmetleri vererek donörün huzurlu bir şekilde ölmesine ve daha kaliteli et üretmesine yardımcı olabileceğimize inanıyoruz. Rights of Peace. Bu ne ki? Rope. Rib yerine rope. Bunlar ne ya? Harbiden şey gibi yani. Oğlum harbiden öldürüyorlar yani. Etini almak için. Ben sanıyordum ki organ bağışı gibi. Ölünce etimi alabilirsiniz. Barış hakları bir bağışçı tüm vücudun tüketim için bağışladığında ve yaşamına son verildiğinde bile haklarına etkin olacağı anlamına gelir. Örneğin bir bağışçı kimliğinin açıklanmasını istemezse kimliğini ifşa etmekten saygı çerçevesinde kaçınırız. Ayrıca bir bağışçının hasattan sonra verdiği her seçim ve karar hala geçerli ve bağlayıcıdır. Ben bağışçıyım öldükten sonra. Ölümün ötesinde bile her insan barış haklarını taşır. Her hayatın sonsuz olduğuna inanıyoruz. Hiçbir hayat unutulmayacak veya reddedilmeyecek. Consent, privacy and opting out by gender diyelim. Hep aynı şey çıkıyor ki zaten. Sanki 800 tane var da register your choices. Ha buradan evet, I want to donate. Ne yapalım abi, neyimizi şey yapalım? Whole body and organs, only certain part of body and certain organs. Only certain body parts. Please state the body parts and organs that you're willing to donate for consumption. Ne yazayım abi? You choose. Yanlış oldu. Hangisi fonksiyonelse? First name. Kiminkini yollayalım abi? Akhenaton. Öznarınç. Yarın kapısında şeyler gelecek abi. 50 sil hitmenler gelecek. E-mail. Akhenaton Big Boy 69 nokta Gmail. Date of birth. Sen dünkü çocuksun abi. 17 December 2022. Aynen. Dün doğdu. Nerelisin abi? Meksiko diyelim sana. Meksika'yı çok seversin. Meksiko diyelim. Blood type. Sende her türlü oyun var, her türlü numara vardır. O yüzden AB diyelim. Gender. Gender. If you are a transgender fluid, please choose your gender based on your genetical gender by birth. Hadi.
Oldu mu şimdi yani? Ne demek istiyorsun sen? Country of origins. Netherlands. Hollanda iyidir. Residential area. Beach. Beach güzeldir. Beach'te kalıyorsun değil mi abi? Activity level. Extra active. Çok aktif bir adamsın sen. Pasif gibi delikanlısın yani. Pasif değilsin. Your current physical condition. Body type. Bodybuilders diyelim. Aynen. Çok aktif bir aydalistsin. Bodybuilder. Your diet. Carnivore. Oğlum şeyde et mi var sanki? Fruitarian diet. Lacto-vegetarian, ovo-vegetarian, ovo-lacto. Veterinarian vegan diet. Semi-vegetarian, semi-vegetarian diyelim hadi. Paleo, raw food, low carb. Do you currently use tobacco products? No. Delikanlıyı bozar. Alcoholic beverages? If so, how often? Her gün. How do you often drink alcohol beverage? Occasionally. Daily. Do you use substance drugs? Yes. Daily. Substance derken madde sonuçta. Her şey bir maddedir yani. Her şey bir maddedir. Next. Do you have any of these following medical problem? AIDS var mıydı? Gel biz ne olur ne olmaz var diyelim. Creutzfeldt-Jakob disease. Ne olduğunu bilmiyoruz, o yüzden var diyelim. Hepatitis, cancer, tüberküloz. Tüberküloz olabilir bak, zayıf gördüm seni. Tüberkülozla bastık. Şu kontrastımızı değiştirelim ya. Daha düzgün görelim. Evet, daha iyi oldu. Dur, AIDS yazalım. Cancer. No. Do you have any operation surgery in the past 6 months? Evet. Geçen sünnet olmuştun değil mi? Are you on prescription medication? Yes. Deli ilaçları alıyor. Do you take any hormone medications in the past? Tabii canım. Privacy notice. Tamam. Declaration. I provide all truthfully to human project. Submit. Basalım mı? Basalım hadi. Tamam. İyi. Yalnız şey yok abi. Niye eklemek istediğiniz bir şey var mı diye sormuyor. Öyle bir şey olsaydı sadece kızları yediririm kendime diyebilirdik. Şemanet Şemama acıkmış gibisin. <laughs> O acıkma emojisi değil mi o? Acıkmış adam emojisi. Fakir zengin ayrımı yapmıyorsan iyi. Evet, geri geldim. Hadi bakalım Ramazan, Allah kabul etsin. İyi para var bu işte. Hayatının sonuna kadar yetecek para var. Zaten 5 dakika sonra öldürüyorlar çünkü. Aynen, kimin yiyeceğini seçebiliyor. Biz de onu merak ediyorduk zaten. Kimin yiyeceğini seçemiyor muyuz diye seçemiyor. Böyle bir saçmalık var mı abi? Ne demiş Celal Şengör? Dangalan tekine mi vereceğim organı? Aynen. Ya dangalan teki yerse beni? Tabii ki 1/3'ü komşulara, 1/3'ü fakirlere. O fakirler dediği de hep kapıcı olur. Kapıcının herkesten çok eti oluyor abi orada. Etin yanına helva yaparız.